Ha, şimdi üstüne bir de fındık atıyorsun.
Ceviz içi.
Ha, ceviz içi mi?
Hı hı.
Fındık da olurmuş, ceviz içi de olurmuş.
Aynen.
Tamam, sen onu buzdolabına götürürken bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Hep e, böyle hele mesela cuma gidiyorlar ya, pazartesi çok hissediyoruz. Alisa, e, masal diyesim geliyor hep. Çünkü masalı en siz çok az gördünüz ama biz burada hep gördüğümüz için çok özlüyoruz. Buraya nasıl geldiler? Nasıl oldu da böyle birbirlerine girdiler ve neden gittiler? Şimdi bir derledik. Bakın neler yaşandı aile arasında. Buyurun. Rus gelinimiz ve Sergen oğlumuz alkışlarla geliyor.
Ben Alisa Akyüz, yirmi yedi yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Bir buçuk sene evliyim. Rusya'dan Tataristan'dan geldim.
Merhabalar, benim adım Sergen, soyadım Akyüz, yirmi beş yaşındayım. İstanbul Beylikdüzü'nde yaşıyoruz.
Beni benim kaynanam çok ağlattı.
Gelinin ağlıyor. Kalk şu kızın bir yanına git, gözünü seveyim ya.
Ben bir şey yapmadım ki.
Ben direkt net. İstemem dedim. Sergen dedi ki eğer sen kabul etmezsen ben Rusya'ya gideceğim.
Bunu bilmiyordum. Bunu gerçekten bilmiyordum. Bunu şu an ilk defa duyuyorum.
Ya bak, bu işte.
Ee, Alisa bana bayağı oradan konuştun. Bana demediğini bırakmadın.
Eyvah, sen eve giremeyeceğine ben sana söyleyeyim.
Nişan dedin.
Ben senin dedikodunu mu yapıyorum, doğruları mı söylüyorum anne?
O zaman ben de doğruları söylemeye geldim. Siz buraya eğlenmeye değil, siz kayınvalideleri kötülemeye gelmişsiniz hepiniz.
O zaman sen gezi gezi benim telefonlarımı mı aldın?
Kapınızı da dinledim.
Bir şey söyleyeyim mi? Keşke konuşmasaydın. Keşke hiçbir şey öğrenmeseydin de bunları duymasaydın.
Keşke annesi de Alisa'ya öğretseymiş de Alisa da gelin olarak bana yapsaymış.
Anne, ben kötü seni buraya çıkartan ben değilim. Sen kendi kendini kötü ettin.
Aa, aa,
Sen, sen bana sen bana destek olmadın hiç.
aa, İlk programa katılan kim?
Sen bana hayır program
Ben var mıydım arkadaş? Buraya ikiniz katıldınız, ikiniz beni kötülediniz.
tamam. Tamam.
Sen burada benim için yağdırdın.
Ha.
Ben ortalıkta yoktum.
Hayır.
Ben de buraya ikinci, üçüncü gün neyse geldim size cevap vermeye.
Anne, ben farklı ben farklı bir şey
Kimse seni kötülemedi.
Sen yaptın.
söylemedim ki. Ben senin yaptıklarını söyledim.
Sen yaptın.
Bu kadar. Ben kötü bir şey söylemedim ki.
Ne? Neden açıyorsun?
Tamam, ben kötü olsam sen iyi ol o zaman. Madem sen iyisin, iyi ol o zaman.
Ben zaten iyiyim ki. Ben zaten, sen sadece profesyonelce oynuyorsun masumluğu ama artık battın.
Hayır, sen iyi olsan, sen, sen iyi olsan anneciğim bak, sen bu kıza karşı iyi olsan her lafın altında bir iğne olmaz.
Normale dön, battın. Evdeki halini göster.
Benim eniştem veteriner senin kadar iğne yapmamıştır.
Gel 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 gel.
Vay, vay.
Ay. Gel.
İşte benim gönlümü mutlu eden görüntü.
Elimi tutun. Tutun elimi.
Ay ne oluyor acaba?
Bir yıllık kiralarını veriyorum. Ama anne o evi iptal et, seninle oturmaya devam edeceğim diyorsan bir on sene daha sana araba.
Aa! Ay gittikçe arttırıyor.
Hadi bakayım.
Da na nay, da na na nay, da na nay, da na na nay, da na nay, da na na nay, da na nay, da na na nay.
Sana araba. Ben veda ediyorum.
Aa!
Gerçekten mi? Bir şey söyleyeceğim, emin misiniz?
Evet, ben gitmek istiyorum.
Zahide Hanım, annem durmuyorsa biz de gitmek istiyoruz. Bugün veda edelim.
Ben gitmek istiyorum.
Sizi çok seviyoruz.
Ben arkadaşlarımı sizi seviyorum.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Peki. Ay. Ah benim kuzum, benim kuzum. Mutlu yıllar sana.
Mutlu. Alisa üfle, Alisa.
Alisa gün birincisi oluyor. Yani ne diyeyim şimdi? Gerçekten hani Alisa burada daha az konuşan, biraz kayınvalidesi tarafından daha fazla söze maruz kalan gelinimdi. Zeynep, sen de aynı şeyleri hissediyor musun?
Ya evet, e, Fulya abla Alisa'nın üzerine o kadar çok fazla gidiyordu ki Sergen artık eşini savunmak mecburiyetinde kalıyordu yani. Hani Sergen'i bırak, hepimiz Alisa'yı korumak zorunda kalıyorduk. Çünkü Fulya abla bazen Sergen'in hıncını Alisa'dan çıkartabiliyordu Zahide Hanım.
Ama artık Alisa da son zamanlarda bence içine atmamaya başladı.
Evet ama artık son zamanlar.
O da konuşuyordu yani artık.
Evet, kaç ay sonra ama bu oldu yani. Başlarda Alisa'ya çok fazla haksızlık etti. Ha, bence e, finalde gider ayak bile Alisa'ya haksızlık etti. O altınlarda gözü varmış gibi bir algı oluşturdu Fulya abla. Hani e, orada gösteri yaptığını düşünüyorum açıkçası ben. Fulya ablayı seviyorum, o ayrı bir şey.
Ya yok bence içtendi ya. Bayağı ağladı yani kadın orada.
Yani Fulya abla orada altınları Alisa'ya vererek yanlış bir şey yaptı bence.
Bilmiyorum belki ama o da benim altınlarda gözüm yok demeye çalıştı aslında.
Ama altınları alan kişi o aslında.
Ama Zeynep,
Altınlarda gözüm yok diyor ama vermeyen de Alisa'ya oydu.
Sa- Alisa'da da biraz sinsilik vardı.
Hayır, hayır.
Vardı.
Hayır, yoktu.
Vardı biraz.
Alisa'nın arkasından konuşturmak istemiyorum ama yoktu yani kesinlikle.
Yapıyordu, o da yapıyordu.
E ne yapsın? Kadın ona bir sürü laf söylerken Alisa sussun mu yani? Ne yapsın?
Peki. Döndüm. Aa dur, günün görevine geldik. Neymiş acaba merak etmiyor musunuz kızlar?
Geliyor gel.
Vallahi çok
Çok merak ediyoruz.
Çok merak ediyoruz.
ediyorum.
Geliyor gelmekte olan.
Peki bugün gün birincisi olup günün altını almak üzere. Bakalım ne yapacaksınız? Patatesli kadayıf kroket yapmanızı istiyorum.
Aa evet,
Hmm, çok güzel.
Farklı bir şey.
biliyorum bunu.
Kroketi bu sefer kadayıfla yapacaksınız.
Evet, bunu biliyorum.
Süper.
Peki kızlar hazırsanız eğer günün görevi için kızların mutfakta, sonra da masada buluşuyoruz. Bugün çok önemli. Şiva ilk defa kayınvalidesiyle buluştu.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.